İtalya'da iktidarın büyük ortağı Demokratik Parti'de yaşanan depremin yankıları sürüyor. Agresif bir söylem benimseyen Parti Genel Sekreteri Matteo Renzi'nin Başbakan Enrico Letta'yı istifaya zorlamasının ardından Cumhurbaşkanı Giorgio Napolitano tarafından hükümeti kurmakla görevlendirilmesi bekleniyor.
Speriamo che riesca a imprimere in una fase iniziale quel cambio di passo che poi reclamava nei confronti di Letta.
Letta'dan talep ettiği değişimi hızlandırma vaadini yerine getirir diye ümit ediyoruz.
Il Paese ne ha bisogno, quindi una perdita ulteriore di credibilità col fallimento della missione Renzi significherebbe pregiudicare ulteriormente l'immagine internazionale e anche l'andamento sui mercati finanziari internazionali.
Ülkenin buna ihtiyacı var. Ama Renzi'nin işini yapamaması ve kredibilitesini daha fazla kaybetmesi ülkenin uluslararası imajını ve mali piyasaları olumsuz etkiler. Letta da Renzi de geçen yılki seçimlerde yer almadı ama Renzi'nin en azından parti içerisindeki seçimi kazanmış olmasına dikkat çekiliyor.
Il governo Letta è stato un governo anomalo, nato da un risultato elettorale che non ha scelto, in cui gli elettori non hanno scelto, e soprattutto nato in un momento in cui il principale partito, il PD, non aveva più leader.
Letta hükümeti anormal bir yapıydı. Seçim sonuçlarının belirsiz olması nedeniyle kuruldu. Seçmenler özellikle Demokratik Parti'nin lidersiz kaldığı bir dönemde açık bir tercih yapmamıştı.
Con l'ingresso di un leader vero, scelto dagli elettori, da molti senatori come Renzi, a questo punto il governo potrebbe paradossalmente avere più forza.
Parti içerisinde seçilen Renzi gibi yeni bir liderin çıkması hükümeti daha da güçlendirebilir.
Chiuse le consultazioni lampo, si avvia una delicata e complessa fase successiva per uscire velocemente dalla crisi politica e formare un nuovo governo.
Ani görüşmelerin sona ermesinden sonra krizi hızlıca aşmak ve hükümeti kurmak için zorlu bir süreç başlıyor. Seçim kanununun gözden geçirilmesi ve acil ekonomik reformlar yeni hükümetin en önemli gündemi olacak.
Esame della legge elettorale e riforme economiche urgenti sono sul tavolo del prossimo esecutivo. Sabrina Pisu, Euronews, Roma.